Selam arkadaşlar. Ee, kimyasal türler arası etkileşim soru çözümüyle devam ediyoruz. Bakalım ilk soruya. Demiş ki iyonik bileşiklerle ilgili hangileri kesin doğrudur? Kesinlikle doğrudur. Elektrostatik çekim kuvvetiyle oluşurlar arkadaşlar. Bu ne demek? Yani artı ile e, eksi uç arasında oluşur. Bu doğru olur. İyonik bağ oluşumu sadece metal ve ametal atomları arasında gerçekleşir demiş arkadaşlar. Baktığımızda şöyle bir iyonik bileşikte oluşabilir. Mesela magnezyum artı iki ile e, S O dört eksi iki. Dolayısıyla bu metaldir ama bu ametal atomu değildir arkadaşlar. Tamam mıyız? İyon köküdür. O yüzden sadece dediği için bu ifade yanlış olacaktır. İki elektron ortaklaşa kullanılarak bir iyonik bağ oluşturulur demiş. Arkadaşlar iyonik bağ oluşumunda elektronlar alışveriş yapılıyordu. Elektronlar ortaklaşa kullanılmıyordu. O yüzden bu ifade yine yanlış olacaktır. Cevabımız Adana olur. Devam edelim. Demiş ki bir bileşik oluşurken kimyasal bağ oluşturan iki atom arasında elektronegatiflik farkı ne kadar fazlaysa bağın iyonik karakteri o kadar fazladır. Evet arkadaşlar, biz bunu daha önce de söylemiştik. Bakın şöyle periyodik tabloyu çizelim. Nedir? Elektronegatiflik sağa ve yukarı doğru artar. O zaman arkadaşlar elektronegatifliği en fazla olan flordur ve en düşük olan şuradaki fransiyumdur. Bunlar arasında oluşacak bileşikte arkadaşlar iyonik bağ karakteri en fazladır diyebiliriz. Yani birbirinden uzak olacak olan iki element arasında iyonik bağ karakteri daha fazla olur. O zaman demiş ki aşağıdakilerden hangisinde iyonik karakter en fazladır? Bakalım arkadaşlar. Ee, şimdi magnezyum klorür. Magnezyum iki A grubudur. Bu yedi A grubu arkadaşlar. Birbirine e, bu kadar mesafedeler. Ee, yine magnezyum iki A ve yedi A. Arkadaşlar iki A'da olduğu için bunları eleyebiliriz. Öyle değil mi? Elektronegatiflikleri birbirine daha yakındır bir A'ya göre. Ee, ve bir A grubuna baktığımızda ise bir de yedi A'ya bakalım şöyle. yedi A'da arkadaşlar flor var örneklerde. Bir de klor var şurada. bir A'da da e, sodyum ve potasyum kaldı. Yani sodyum şuradaysa potasyum da buradadır. Dolayısıyla elektronegatiflik farkı arkadaşlar en fazla şu iki element arasında oluşacak e, bileşiktedir. E, dolayısıyla iyonik karakterde yine arkadaşlar K F'de daha fazla olacaktır. O zaman cevabımız Bursa olur diyeceğiz. Geçiyoruz. A L S O dört üç bileşiği ile ilgili hangileri yanlıştır demiş. Yapısında sadece iyonik bağ bulunur. Şimdi arkadaşlar baktığımızda e, alüminyum iki S O dört üç demiş. Sevgili arkadaşlar alüminyum metaldir.
E, kükürt ise ametaldir. Yine oksijen ametaldir. O zaman arkadaşlar metal ile ametal arasında iyonik bağ oluşurken ametal ametal arasında da kovalent bağ oluşur. Kovalent bağ vardır. Yani yapısında sadece iyonik bağ bulunur demesi yanlış olur. Ee, bakalım ikinci bilgiye. Birim formül yapısında beş tane iyon bulunur demiş arkadaşlar. Yani suya attığımızda oluşturacağı iyon sayılarına bir bakalım. Şöyle suya atarsak iki tane alüminyum artı üç ve üç tane de S O dört eksi iki iyonunu oluşturacaktır. Bu da beş tane iyon demektir. Yani bu ifade doğrudur. Katı halde elektriği iletir demiş. Arkadaşlar iyonik bağlı bileşikler katı halde elektriği iletmezler. Bu ifade de yine yanlış olacaktır. Yanlışı sorduğu için cevabımız Bursa olur. Geçelim. Aşağıda verilen maddelerden hangisi moleküler yapılı bir bileşiktir? Arkadaşlar moleküler yapılı demiş. Yani biz bunu kovalent bağlı bileşikler için kullanıyorduk. P dört bileşik değildir arkadaşlar. Dikkat ederseniz bunu eledik. İyonik bileşiktir, iyondur. Bu kovalent bağlı bir bileşiktir olabilir. K iki S O dört yine e, metal olduğu için burada siz buna iyonik bağlı bileşik diyebilirsiniz. Bunu da eledik. O zaman cevabımız Denizli olacaktır. Geçelim arkadaşlar. Yukarıda X ve Y elementlerinin katman elektron dizilimleri verilmiştir diyor. Buna göre hangileri doğrudur? Şimdi arkadaşlar X'e baktığımızda iki A grubunda olduğunu, yani metal olduğunu söyleyebiliriz. X metaldir. Y ise arkadaşlar yedi A'da bulunan bir ametaldir, flordur. O zaman arkadaşlar bunların Lewis gösterimi nasıl olur? Yani X iki elektron verir. Bu yüzden artı iki ile gösteririz. Ondan sonra iki tane flor da arkadaşlar şöyle her biri birer elektron alıp e, eksiyle yüklenir. Oktete ulaşır diyebiliriz. Yani Lewis yapısı arkadaşlar burada gösterildiği gibi değil, aslında şöyle olmalıydı. İyonik bağlı bileşiklerin Lewis'i böyle olur arkadaşlar. O yüzden bu yanlış olacak. Molekül içi bağlar polardır demiş. Arkadaşlar iyonik bağlı bileşik bu. Magnezyum florür gibi düşünürsek. Magnezyum florür F iki. Dolayısıyla burada polar kovalent bağ yoktur. Bunu da eledik. Sulu çözeltisi elektriği iletir demiş arkadaşlar. İyonik bağlı bileşiklerin sulu çözeltisi elektriği tabii ki iletecektir. Cevabımız Bursa olur. <clears throat> Geçelim. Demir üç hidroksit bileşiği ile ilgili hangisi yanlıştır demiş arkadaşlar. Demir üç hidroksit bileşiğini yazalım. Nedir? Ee, demir e, artı üç olabilmesi için arkadaşlar bakın O H eksi bir yüklüdür. Öyle değil mi? Eksi bir yüklüdür. Bunun artı üç olabilmesi için O H'tan üç tane gerekir. Yani şöyle yaptığımızda bakın e, bileşiği bulmuş oluruz. Yani bileşiğimiz bakın şudur. Şu yükleri silelim şöyle. F O H üçtür.
Dolayısıyla bilgileri kontrol edelim. Hangisi yanlıştır demiş. Hem iyonik hem kovalent bağ içerir. Yine aynı metot, metotla arkadaşlar e, demir nedir? Metaldir. Oksijen ametal ve hidrojen yine ametaldir arkadaşlar. O zaman metal ile ametal arasında iyonik, ametal ve ametal arasında kovalent bağlı bileşik vardır. Dolayısıyla bu ifade doğru olacaktır arkadaşlar. Erime noktası yüksektir demiş. İyonik bağlı bileşiklerin erime noktası yüksektir. Bu da doğrudur. Moleküler yapılıdır. Bu yanlış olacak arkadaşlar. Çünkü moleküler yapılı olanlar kovalent bağlı bileşiklerdi. Dolayısıyla cevabımız yine Bursa olur. Geçelim. Demiş ki X A Y B tuzunun suda çözülmesiyle oluşan çözeltideki iyon sayısı zaman grafiği verilmiştir. Buna göre X A Y B tuzu hangisi olabilir? Bakıyorsunuz arkadaşlar, artı yüklü olan iyondan iki tane varmış. Bakın iki N kadar. Ve eksi yüklü olan iyondan da üç N kadar varmış. O zaman şıklarda buna göre arayacağız arkadaşlar. Burada bakarsanız artı yüklü olan demirden arkadaşlar bir tane var. O zaman bunu eledik. Magnezyum artı iki yüklüdür ve bir tane varmış. Bu da olmadı arkadaşlar. Artı yüklü olan iyondan üç tane potasyum, bakın üç tane var. Olmadı. E, artı yüklü olan yine üç tane var. Bunu da eledik. Burada dikkat ederseniz arkadaşlar e, alüminyum artı üç yüklüdür ve iki tane alüminyum vardır. iki N yani. E, S O dört de arkadaşlar eksi iki yüklüdür ve bundan üç tane vardır. Dolayısıyla bu da üç N e, diyebiliriz. O zaman cevabımız Edirne olacaktır. Geçelim. sekizinci sorudayız. Demiş ki arkadaşlar e, N A C L, M G O ve A L iki S üç bileşiklerinin elektron nokta yapısı şeklinde gösterilmiştir. Buna göre hangisi yanlıştır? Şimdi baktığımızda arkadaşlar sodyum bir elektron vermek ister burada. Dolayısıyla artı bir ile yüklenir. Sodyum artı bir ile yüklenmiş ve klor da bir elektron alıp oktete ulaşmıştır. E, bu gösterim doğru olacaktır. İkinci duruma bakalım. Arkadaşlar metalin etrafına nokta çizmiyorduk hatırlarsanız. Burada bunun doğru gösterimi şöyle bir şey olmalıydı. Bakın magnezyum artı iki ve yanında yine oksijen verildiği gibi olmalıydı. Şöyle sekiz tane noktayla eksi iki olabilirdi. Ama metalin etrafına arkadaşlar köşeli parantez koyup nokta gösterimi yapmıyorduk. O yüzden bu ifade yanlış olacak. Diğerine bakalım. Alüminyum arkadaşlar artı üç olmuş. iki tane alüminyum var. Ve üç tane de arkadaşlar e, S var. Kükürt iyonu. Bu da eksi iki olmuş. Bunda da bir hata yoktur. O zaman arkadaşlar sadece iki yanlışmış. Tamam mıyız? Geçiyoruz. dokuzuncu sorudayız. <clears throat> X, Y ve Z taneciklerinin e, katman dizilimleri verilmiştir. Buna göre hangisi doğrudur demiş arkadaşlar. X'e baktığımızda iki sekiz ikiden siz bunun iki A grubunda olduğunu ve X artı iki olduğunu söyleyebilirsiniz. Y'ye bakıyoruz arkadaşlar. iki altı, öyle değil mi? Yani altı A grubu ve Y de eksi iki olacaktır. Yine Z'ye bakıyoruz. iki sekiz birden arkadaşlar bir A grubu ve Z artı bir olması gerektiğini söyleyebiliriz. Şimdi bilgileri kontrol edelim. Demiş ki Z ve Y elektron alışverişiyle kararlı Z iki Y bileşiğini oluşturabilir. Şimdi arkadaşlar Z ve Y'ye bakalım. Çaprazlama yaparsak Z artı bir, Y eksi ikidir. Çaprazlama yaptığımızda Z iki Y bileşiği elektron alışverişiyle oluşabilir. E, dolayısıyla bir doğrudur. Aynı koşullarda X Y'nin erime noktası Z iki Y'den yüksektir demiş. Şimdi arkadaşlar dikkat edersek X ile Y arasında da şöyle X artı iki ve Y eksi iki olacak şekilde e, X Y bileşiği oluşur. O zaman arkadaşlar bunların yarıçaplarını kontrol edelim beraber. Şimdi baktığımızda Y ortaktır. Her ikisinde de Y vardır. Peki Z'nin yarıçapı ve X'in yarıçapına baktığımızda e, Z arkadaşlar bir A grubundadır. O zaman yarıçapı daha büyüktür. X iki A grubunda olduğu için. Yani arkadaşlar şöyle diyebiliriz. Z'nin yarıçapı büyüktür X'in yarıçapı. Dolayısıyla arkadaşlar biliyoruz ki erime noktası yarıçap ile ters orantılıdır iyonik bağlı bileşiklerde. O zaman X Z'nin e, ya da Z iki Y'nin arkadaşlar e, erime noktası X Y'den biraz daha düşük olacaktır. Yani şu ifade doğrudur arkadaşlar. Tamam mıyız? Z'nin yar-, yarıçapı daha büyük olduğu için X'ten Z'nin Y ile yapacağı bileşiğin erime noktası biraz daha düşük olur diyoruz. X ve Z aralarında X Z iki bileşiğini oluşturur demiş. Şimdi X'e baktığımızda iki A grubunda bir metaldir. Z de bir A grubu metalidir. Dolayısıyla metaller bileşik yapmaz arkadaşlar. O yüzden bunu kabul etmedik. Cevabımız bir ve iki olacaktır. onuncu sorudayız. Bir iyonik bileşiğin erime ve kaynama noktası iyonik bağ sağlamlığıyla doğru orantılıdır demiş. Buna göre bir A T M basınçta erime noktaları arasındaki ilişki hangilerinde doğru verilmiştir? Soru bu arkadaşlar.
Şimdi bakalım. Ee, arkadaşlar yarıçapla ters orantılı olduğunu söylemiştik. Bakın burada her ikisinde de oksijen var. O yüzden sadece magnezyum ve kalsiyuma bakarsak yorum yapabiliriz. Magnezyumun arkadaşlar iki, sekiz, iki dizilimine sahiptir. Kalsiyum ise iki, sekiz, sekiz ve iki. Dolayısıyla arkadaşlar aradaki mesafe magnezyum oksitte daha kısa olduğu için bu bağ daha sağlamdır ve erime noktası daha yüksek olacaktır. Yani buradaki gösterim doğrudur arkadaşlar. İkinci e, kıyaslamaya bakalım hemen. N A C L'ye baktığımızda arkadaşlar sodyumun dizilimi iki, sekiz, bir'dir. Klorun dizilimi arkadaşlar iki, sekiz, yedi'dir. Ve lityum iki, bir iken arkadaşlar flor iki, yedi'dir. Yani aradaki mesafe arkadaşlar bakın şurada altı birimdir. Burada ise dört birimdir. O zaman daha kısa olan daha güçlü bir bağ ve erime noktası daha yüksek olacağına göre lityum florünün erime noktası daha büyük olmalı, olmalıydı. O zaman bunu eledik arkadaşlar. Bu kıyaslama yanlış olmuş. Hemen K B R ve N B R'ye bakalım arkadaşlar. Burada da yine e, bromlar ortak olduğu için sadece potasyum ve sodyuma bakabiliriz. Potasyum arkadaşlar iki sekiz sekiz bir'dir ve sodyum ise iki sekiz bir'dir. Dikkat ederseniz. O zaman ne diyebiliriz? Aradaki mesafe daha kısa olan sodyum bromürünün erime noktasının daha büyük olması gerekirdi. Dolayısıyla bu kıyaslamada yine yanlış yapılmıştır. O zaman cevabımız yalnız bir olacaktır. Geçtik arkadaşlar. on birinci sorudayız. X ve Y atomlarının katman elektron dizilişleri verilmiştir. Buna göre hangileri doğrudur? Şimdi arkadaşlar X'in iki A grubunda olduğunu görebilirsiniz. Y ise bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi değil mi? Evet, yedi A grubudur. O zaman arkadaşlar hemen okuyalım. X ve Y arasında elektron ortaklaşmasıyla X Y iki bileşiği oluşur. Şimdi arkadaşlar biri metal biri ametal ise elektron ortaklaşması söz konusu değildir. O zaman bu yanlış olacak. X ve Y atomları arasında elektrostatik çekim kuvveti sonucunda iyonik bağ oluşur. Bu doğrudur arkadaşlar. Metal ve ametal arasında iyonik bağlar oluşur. X ve Y'nin oluşturduğu kararlı bileşik oda koşullarında katıdır. İyonik bileşikler arkadaşlar oda koşullarında tabii ki katı haldedir. O yüzden iki ve üç doğru cevap olacaktır. on ikinci sorudayız. Periyodik sistemin yedi A grubunda bulunan X, Y, Z atomlarının iyon yarıçapları e, tabloda verilmiştir diyor. Şimdi arkadaşlar yedi A grubunu şöyle yazalım. Yarıçap aşağı doğru arttığına göre Z'nin en aşağıda olması gerekir. Sonra arkadaşlar Y ve en üstte de X'in olması gerekir. Bunu sıralayabiliriz bu şekilde.
Şimdi demiş ki arkadaşlar bu iyonların sodyum ve potasyum ile oluşturduğu iyonik bileşikler ile ilgili aşağıdakilerden hangisi yanlışmış? Bakalım. Şimdi arkadaşlar potasyum ve sodyum bunlar metal ve yedi A grubu da ametal olduğuna göre E'den başlarsak K X'in sulu çözeltisi elektrolittir demiş. Yani arkadaşlar burada iyonik bağlı bir bileşik oluşuyorsa sulu çözeltisi tabii ki elektrolit olacaktı. Bu ifade doğrudur. Devam edelim. D şıkkına bakıyoruz. N A X oda koşullarında katı haldedir. Arkadaşlar N A X yine e, iyonik bağlı bir bileşik olacağı için bu oda koşullarında katıdır. Bu da doğru olacak. C şıkkına bakalım. Aynı koşullarda K Z'nin erime noktası K Y'den düşüktür demiş arkadaşlar. Şimdi baktığımızda e, K Z arasında arkadaşlar K Z ile K Y'yi kıyaslamamızı istiyor. Şimdi burada K'lar ortak, potasyumlar. Peki yarıçap olarak Z'nin daha büyük olduğunu tablodan görebiliyoruz. Yani arkadaşlar şu mesafe biraz daha uzundur, öyle değil mi? K Y'ye göre. Mesafe fazlaysa e, iyonik bağ sağlamlığı düşük oluyordu. Dolayısıyla erime noktası da düşük oluyordu. Yani K Z'nin erime noktası arkadaşlar ne olacaktır? K Y'den e, küçük olacaktır. O zaman e, bu ifade de yine doğrudur diyebiliriz. K Z'nin erime noktası K Y'den düşüktür. Tamam mıyız? Hemen B şıkkına bakalım. Şöyle. K ile Z'nin oluşturduğu bileşin, bileşiğin e, iyonik karakteri en yüksektir. İyonik karakter için arkadaşlar hatırlarsanız elektronegatiflik farkına bakıyorduk. E, şimdi sodyum ve K'yı şöyle sıraladığımızda aslında biliyoruz ki elektronegatiflik farkı K ile X arasında en fazla olacaktır. Öyle değil mi? Şurada K ile X arasında arkadaşlar elektronegatiflik farkı en fazla olacaktır. O zaman iyonik karakter e, en iyi K X bileşiğinde olabilirdi. En yüksek olabilirdi diyebiliriz. Burada K Z'nin oluşturduğu iyonik karakter en yüksektir dediği için bu ifade yanlıştır diyeceksiniz. Tamam mıyız? A şıkkına da bakalım. Aynı koşullarda erime noktası en büyük olan N A X'tir demiş arkadaşlar. Erime noktası e, aradaki yarıçap arkadaşlar birbirine e, taneciklerin birbirine yakın olması gerekir hatırlarsanız. Dolayısıyla yarıçapı K ve e, sodyumdan, potasyum ve sodyumdan yarıçapı küçük olan sodyumdur. Ve bunlar arasında da X, Y, Z arasında da yarıçapı en küçük olan yine X olduğu için bunlar arasında oluşacak e, bileşikte mesafe çok kısadır. Dolayısıyla erime noktası da en büyüktür diyebiliriz. Yani birinci bilgi de yine doğrudur arkadaşlar.